otuz beş yaşında yatağa düşmüş kurban olduğumuz alimlerin imamı olan Muaz İbni Cebel radıyallahu anhu. Büyük bir insan, saatlerce onun biz şerefini takvasını anlatabiliriz. Ama bugün hangi kitabı açsanız Muaz'ı göreceksiniz. O büyük insan sadece otuz beş yıllık bir hayatın sahibi. Veba salgınında o da ona isabet etmiş. İlerleyen günlerde öyle bir artmış ki hastalığı, o şiddet boğazına vuruyor, böyle boğazını sıkıyor, nefesi çıkmayacak kadar zorlanıyor. O hallere düşerek biraz rahatladıktan sonra nefes alıyor, bir müddet sonra yine aynı. O anda böyle sıkmış hastalık boğazını, bakın dilinden dökülenlere. Ya Rabbi, bu hastalık vesilesiyle ister boğazımı sık ister canımı al. İzzetinin hakkı için sen de çok iyi biliyorsun ki ben seni çok ama çok seviyorum. Biz de Muaz'ı seviyoruz. Muaz'ı sevmek cennet kazandırtır adama. Allah bize de inşallah o sevginin hatırına o kapıları açsın.